Eurostat'ın verilerine göre Avrupalıların tahmini ömürlerinin ortalaması her yıl 2 ila 3 ay artıyor. Yaş ortalaması 33,8 ile Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülkesi İrlanda. Almanya'da doğum oranlarının çok büyük oranda azalması ve evlenenlerin sayısının azalması, Alman nüfusunun hızlı bir şekilde yaşlanmasının başlıca nedenleri olarak görülüyor. Her ne kadar Almanlar geçmişe göre daha sağlıklı yaşasalar da aşırı kilolarla şişmanlık probleminin en çok yaşandığı Avrupa ülkesi Almanya. İstatistikçilere göre Almanya'da yaşlıların sayısı önümüzdeki 10 yılda çok daha fazla artacak. Zira Almanya'da doğum oranı her bir kadın başına 1,38 çocukla Avrupa'nın en alt seviyesinde bulunuyor. Ayrıca göç oranları da gerileyerek eksilere düştü. 1950'ye göre doğan bebek sayısı yarı yarıya azaldı. İstatistik tahminlerine göre 2060'a kadar Almanya'daki 65 yaşın üzerindeki insanların sayısı 2 misli artarken yaşları 80'in üzerinde olanların sayısı ise 3 kat artacak. Almanya'da evlilik oranları da çok büyük ölçüde düştü. 2009'da 1000 kişiden yalnızca 4,6'sı evlendi. Boşanma oranlarında ise artış görüldü. 2009 verilerine göre her 1000 evliden 2,3'ü boşandı.